Benim projem mevzuat bilgi sistemi ile alakalıydı. Şöyle geçeyim. İçeriğinden bahsedecek olursam bugünkü sunumumun. Önce hakkımda kısmıyla başlıyorum. Yani Ferihan kimdir hakkında genel bir bilgi vermek istiyorum. Daha sonra projemle ilgili genel bilgilere geçmek istiyorum. Daha sonra hard skills ve soft skills kısımları var ama hard skills kısmının üzerinde çok durmak istemedim bu sunumda. Çünkü projeyle ilgili zaten RPA ile ilgili neler öğrendiğim zaten proje kısmında değerlendirilecektir. O yüzden biraz soft skills'e ağırlık vermek istedim. En sonda kapanış özetle bitirmek istiyorum. Kendimden bahsedecek olursam 94 doğumluyum. 2012 yılında Çankaya Üniversitesi Endüstri Mühendisliği'ne girdim. 2017 yılında lisans mezunu oldum. 2018'de ilk işime girdim ve şu an hala devam ediyorum. Savunma sanayi üzerine üretim yapan bir firmada proje yöneticisi olarak başlamıştım. Pardon, proje mühendisi olarak başlamıştım. Daha sonra proje yöneticisi oldum. Şimdi de üretim planlama ve teslimat yöneticisi olarak görevime devam ediyorum. 2021 yılının Ağustos ayında evlendim ve bunun akabinde hemen RPA ile tanışmam da bu süre içerisinde oldu. Az kalsın kaçırıyordum hatta, hatırlar mısınız bilmiyorum Mine Hanım. Daha sonra işte mail atmıştım ben, benim düğünüm vardı diye, o şekilde beni almıştınız tekrar. Sürece dahil etmiştiniz. 2021'de işte Eylül ayında UP School'la tanıştım ve RPA Developer olarak ilk adımımı atmış oldum. Şu anda da buradayım. Projemle ilgili genel bilgilerden bahsedecek olursam iki slaytta toparladım. Bunların ilki proje amacı, kapsamı ve konusu. Bir saniye, şunu çekmek istiyorum buradan. Projemin amacı mevzuat bilgi sistemi üzerinde yapılmak istenen ve tekrar eden bir sürecin standartlaştırılmaya yatkın adımlarının personelden alınarak robotik bir süreç haline getirilmesi ve işlem süresinin kısaltılmasıydı. Proje kapsamında web sitesinde farklı arayüzlere sahip alanlar olması nedeniyle sadece kanunlar ve Cumhurbaşkanlığı kararnamelerini kapsıyor. Projenin konusu da mevzuat bilgi sistemi üzerinde ulaşılmak istenen Cumhurbaşkanlığı kararnameleri ve kanunlara ulaşma, indirme, okuma, gerekli bilgileri belge içerisine alma, kaydetme gibi ilgili kişilerin sıklıkla uyguladığı işlemler bu projemizin konusuydu.
Projenin başlangıç noktası mevzuat bilgi sistemine, daha doğrusu robot mail adresine talep edilen kanun ve kararnamelerin gönderilmesi mail yoluyla, mail eki yoluyla ve robot mailinde çalışma zamanında bu mailin varlığının kontrolüyle başlıyor. Projenin sürecin bitiş noktası da mevzuat bilgi sistemi resmi sayfasında yapılan arama sonuçlarının ve talep edilen kanun ve kararnamelerin talebi yapılan mail adresine gönderilmesiyle sonlanıyor. Projede bazı koşullarımız var. Bunlardan bir tanesi robot maile gelen mailin konusuyla alakalı. Robot maile gelen mailin konusu mevzuat bilgi sistemi talebi olmalı ve mail ekine de eklenecek olan, talep edilecek olan şeyler, kanun ve kararnameler mevzuat bilgi sistemi alt arama şeklinde olması gerekiyor. Ve bu belge dışında herhangi bir ek eklenmemesi gerekiyor. Bunların da kullanıcıya, daha doğrusu müşteriye önceden bildirilmesi gerekiyor. Hard skills kısmında proje girdi ve çıktıları, proje ana başlıkları, iş yani süreç akış şeması ve kullanılan aktivitelerden bahsedeceğim. Prosesin girdileri az önce bahsettiğim gibi bir mail ve mail ekiyle başlıyor. Proses çıktıları da tüm bu işlemleri yaptıktan ve süreci çalıştırdıktan sonra çıkan mevzuat bilgi sistemi arama sonuçları adlı başlıklı mail ekimiz olan Excel ve PDF formatındaki kanun ve kararname belgeleri olacak. Projeyi 3 ana başlıkta toplamak istedim. Aslında yaptığım işlemlerin özeti kısaca mail okuma, arama ve kaydetme işlemleri ve mail gönderme işlemleriydi. Mail okuma kısmında talep mailini okuyoruz ve talep mailinin içindeki talep Excel'ini okuyoruz. Arama ve kaydetme kısmında talep Excel'indeki Excel'i kaydediyoruz. Daha sonra bunları satır satır okuyarak veri tabanında ve web sitesinde arıyoruz duruma göre. Daha sonra bulduğumuz belgeleri kaydediyoruz. Gerekli bilgileri rapora ekliyoruz. Daha sonra da oluşan çıktıları mail gönderme işlemleri kısmında mailin eklerine ekleyerek maili göndermeyle tamamlıyoruz. Bunu görsele vurmak istersek süreç akış şemasında gösterebiliriz. Az önce anlattığımı görselleştirmiş oldum burada. İşte robot mailin çalışma zamanında kontrol edilmesiyle başlıyor ve eğer mail yoksa süreç sonlanıyor. Eğer varsa talep maili okunuyor, Excel'i kaydediliyor, talep Excel'i kaydediliyor ve talep Excel'i okunuyor satır satır. Okunan her satırda alınan veriler veri tabanında olup olmadığı kontrol ediliyor. Eğer yoksa mevzuat bilgi sistemi web sitesinde aranıyor. Eğer varsa veri tabanındaki bilgiler güncellenerek mailin ekine ekleniyor.
Mevzuat Bilgi Sistemi web sitesinde arananlarsa belgeler web sitesinden indirildikten sonra veri tabanına kaydedilerek mail olarak gönderiliyor ve süreç bu şekilde tamamlanıyor. Kullandığım aktivitelerden ve yapılardan da bahsedecek olursam kısaca Reframework yapısı kullandık, config kullandım. SQL, Excel ve PDF aktivitelerini fazlaca kullanmış oldum. Orchestrator kullandık ve try catch kullandık. Bunun dışında tabii daha çok şey var ama biraz özet geçmek istedim bu kısmı dediğim gibi. Soft skills üzerinde durmak istedim bu sunumda. Soft skills kısmında da karşılaştığım zorluklardan, gelişen yönlerim ve yönlerimizden ve geliştirilecek yönlerimden bahsedeceğim. Karşılaştığım zorluklar bu proje sürecinde, daha doğrusu bu eğitim sürecinde karşılaştığım zorluklardan ilki ve beni en zorlayanı, en challenge edeni gerçekten zaman yetersizliğiydi. Bu arada bu sunumda şunu toparladım. Büyük başlıklar benim karşılaştığım challenge'ları gösteriyor. Alttaki küçük, daha küçük yazılarda da onlarla nasıl başa çıktığımı ifade etmek, ortaya koymak istedim. İlki dediğim gibi zaman yetersizliğiydi. Bununla nasıl başa çıktım? Etkili zaman yönetim tablosu yaptım. Yapılacaklar listesi oluşturdum. Yapacaklarımı önemli acil, işte önemli acil değil, önemsiz acil, önemsiz acil değil şeklinde gruplandırdım. Buna göre yapacaklarımı listelediğimde ilk etapta işe gitmek ve RPA developer olmak dışında kalan bütün işleri ertelemem gerekti. Ve şu anda da hala hayatıma aynı şekilde devam ediyorum. Beklenmeyen durumlarla karşılaştım. Bunlardan benim için en büyüğü ve beni en çok sarsan da projemin son 2 gün kala bitirdiğim anda silinmesiydi. Yani birden gözlerimin önünden kayıp gitti proje dosyam ve gerçekten hiçbir şey yapamadım. Bununla ilgili de bununla da şöyle başa çıktım. Aksiyon aldım hızlı bir şekilde. Yani oraya takılı kalmak yerine bununla ilgili neler yapabilirim diye deli gibi yardım aramaya, bir şeyler yapmaya çalıştım. Projem dediğim gibi tamamlandığı an silindi ve önce seyir grubuma haber verdim. Arkadaşlarım da sağ olsunlar çok yardımcı oldular. Canım arkadaşlarım, onlarla çözmeye çalıştım. Daha sonra Discord'dan hocalarıma durumu ilettim. Erkan Hoca'yla saat gece 1'e kadar veri kurtarmaya çalıştık o gece. Ama hiçbir şekilde o dosya gelmedi bana geri. Bunu da biraz kabullenmem zor oldu. Bunu kabullendikten sonra yaptığım ilk şey oturdum ve aklımda kalan kısımları tekrar yazmaya çalıştım.
Ve kendime hedef olarak artık şunu belirledim. Detayları bir kenara bırakıp sadece çalışan, yani sadece istenilenleri tamamen yapan ama detaylarda çok boğulmadığım bir proje elde etmeye çalıştım bu saatten sonra. Ve beni en çok zorlayan şeylerden birisi de aldığım hatalar oldu proje sürecinde. Bunu hem projenin 2 gün kala silinmesi de silinmesiyle daha da arttı aldığım hatalar tabii. Bununla da şöyle başa çıktım. 15 dakika kuralını uyguladım. Eğer aldığım bir hatada 15 dakikadan fazla 15 dakika uğraşıp çözüm bulamadıysam daha fazla tek başıma uğraşmayı denemedim. İşte TA'miz Hava vardı, onunla iletişime geçtim. Proje grubu arkadaşlarımla iletişime geçtim. Discord'dan hocalarıma yazdım gibi bu şekilde aldığım hataları çözmeye çalıştım. UP School eğitimim boyunca gözlemlediğim en çok geliştiğim 3 sosyal becerimden bir tanesi şükredecek sebepler bulmaydı. Yani şöyle, şükredilecek şeyler aslında hep var, hep şu köşede bir yerde duruyorlar ama ben hep diğer tarafa baktığım için onların ne kadar çok olduğunu göremiyordum son zamanlarda. Bir grubum sayesinde ve UP School sayesinde onlara daha çok odaklanmayı, daha çok görebilmeyi öğrenmiş oldum. Gün içerisinde yaşadığım olaylarda bir güzellik, bir kazanım aramaya çalıştım. Kötü geçen günümden işte edineceğim tecrübelere, güzel geçen günlerden de şükredecek sebeplere odaklandım. Diğeri de yardım isteyebilme. Belki benden kaynaklı, belki etrafımdaki insanlardan kaynaklı daha önce karşılaştım. Belki ikisinden birden kaynaklı bilmiyorum ama çok yardım isteyebilen bir insan değildim. Bunu hani şey gibi düşünmeyin. Ben işte egolu bir insanım ve işte egomdan dolayı yardım isteyemiyorum gibi bir şey değil. Sanki yardım istediğim zaman şey oluyordu. Onu da mı yapamadın? Ya da işte yapamadın mı? Gibi bir imayla karşılaşmaktan çok korkuyordum. Daha önce yaşadıklarımdan dolayı sanırım. Ama burada gördüm ki yardım isteyebilmek, birilerinden yardım almak çok güzelmiş. Hatta önceden yardım istemek bana kendimi eksik gibi hissettirse de şu an burada şey hissediyorum. Kendimi daha değer görmüş hissediyorum. Çünkü karşınızdaki insan size yardım ettiğinde size zamanını ayırıyor, enerjisini ayırıyor ve bu gerçekten çok güzel bir şey. Hani bulunması zor şeyler, gidince geri gelmeyen şeyler ikisi de zaman ve enerji. Ve karşınızdaki insanın bunu sizin için ayırmış olması size değer verdiğini gösteriyor muhakkak. O yüzden Artık yardım istemeden yapabileceğim şeylerde bile yardım istemek istiyorum. Sırf bunu görmek, aynı hissi yaşamak için. Onun dışında Challenge Myself and Situation, yani kendi sınırlarımı ve şartları zorlamayı öğrendim burada. Konfor alanından ben çalıştığım yerde şu an yaklaşık 4 yıldır çalışıyorum ve artık bir konfor alanı oluştu benim için ister istemez. Bu konfor alanından çıkabilmek beni biraz zorluyordu açıkçası. Artık çok istemiyor gibiydim. Ve aynı zamanda da bu durumdan şikayetçiydim yani. Gelişimin, konfor alanında kaldığım sürece gelişimin ne kadar zorlaştığını ve artık kabuğumu kırmam, buradan çıkmam gerektiğini fark ettim. Bunun gelişmenin insanı zorladığını ve zorlaması gerektiğini öğrendim. Ve daha iyisini nasıl yapabilirim diye düşünmeye yöneldim bu eğitimle. Grup arkadaşlarımla gelişen üç yönümüzde destek olmak ve birlikte başarmak konusuydu kesinlikle. Yani birlikte olduğumuz zaman daha güzel başardığımızı ya da birinin motivasyonu, morali düştüğü zaman diğerlerinin onu yükselttiğini çok iyi gözlemledim. Ve bunun gerçekten hani bize çok iyi geldiğini, yani sadece benim için değil aslında hepimiz için iyi geldiğini görebiliyorum. Özellikle seyir mezunumuz Elif bizi çok desteklemişti. İlk başlarda konuşmayan, çok suskun bir gruptuk. Daha sonradan açıldık. Şimdi gün yapmaktan falan bahsediyoruz. Birlikte tatile gitmekten bahsediyoruz. Onun dışında grubumuzla birlikte geliştiğimiz diğer bir konuda planlamaydı. Grup olarak günümüzü, haftamızı nasıl planlayabiliriz? Daha doğrusu genel olarak zamanımızı nasıl planlayabiliriz üzerine konuştuk. Ve hepimiz birbirimizin zamanını nasıl planladığını öğrenmiş olduk. Birbirimizden farklı fikirler edindik. İşte bazılarımız birinin fikrini beğendi, kendisine uyguladı. Bazılarımız işte birinin fikrini beğendi, kendininkiyle işte değiştirerek, böyle harmanlayarak başka bir şeyler yaptı. Ama en sonunda hepimize bir şeyler kattı planlama konusunda. Bir de feed forward. Ben bu terimi burada öğrendim diyebilirim. Daha önce feedback'i çok kullanırdım, çok duyardım ama feed forward diye bir şey olduğunu burada öğrendim. Ve her feed forward dendiğinde benim aklıma artık bu anlatılanlardan şöyle bir hadis var, o geliyor. Bunu o yüzden buraya da yazmak istedim. Allah bir kulunun iyiliğini isterse ona hatalarını söyleyen bir yoldaş verir. Ben şöyle görüyordum. Eksik yönlerin söylenmesini, kusurların, hatalarının söylenmesini.
Yani bir eksik yönlerin söylenmesinin ya da bir işi nasıl yaparsa daha iyi olacağını belirtmenin ya da karşımızdaki insanın bazı davranışları sonucu kendimizde oluşan hisleri ifade etmenin sanki bir eleştiri olduğunu, bir suçlama olduğunu düşünürdüm. Aksine insana kendisini geliştirmesi gerektiği yönlerin gösterildiğini öğrendim ve öğrendik grup olarak. Bu eğitim sonrasında da kendimi geliştireceğim yönlerden sadece ikisini yazdım buraya. Bir tanesi zaman ve enerji yönetimi, ikincisi de sabırlılık, dayanıklılık diyebilirim. Zaman ve enerji yönetiminde daha etkili zaman planlaması yapmak, enerjiyi ve zamanı yapılacak işlere optimum, yani en uygun seviyede dağıtabilmek istiyorum bundan sonra. Bu konuda kendimi geliştirmek istiyorum. Gün içerisinde birçok işe vakit ayırabilmek istiyorum. Örneğin eğitime katılmak, aynı zamanda işte aileme ayıracak bir zaman dilimi bulmak, işte sosyal hayattan kopmamak, evimle ilgilenmek gibi bunların hepsini bir arada yapabilmek ve enerjimiz ve zamanımı sadece biri için, sadece bir yere yöneltip diğerlerini sıfırlamak istemiyorum. Bu konuda da kendimi geliştirmeyi düşünüyorum. Yani ben de böyle bir farkındalık yarattı bu eğitim. Diğeri de sabırlılık. Beklenmedik olaylar karşısında olaya takılı kalmamak konusunda gerçekten öğreneceğim çok şey var. Aslında bu konuda çok çalıştığım iş yerinde şu an kendimi geliştirdiğimi düşünüyordum. Ama aslında bu projemin silinince çok da başında olduğunu fark ettim. Yapılacak olan en doğru hareketi belirleyip aksiyon alabilmek ve yaşanan zorluklara rağmen sabırla devam edebilmek kısmında kendimi geliştireceğim hakkında bir farkındalık edinmiş oldum bu eğitimle. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Her şey için çok teşekkür ederim genel olarak.